Şanlıurfa'nın simgesi olan ve dünyanın tek doğal akvaryumu olarak bilinen tarihi Balıklıgöl de depremden etkilendi. Depremin ardından çamur rengini alan göl suyu, bir ay sonra berrak ve mavi görünümüne tekrar kavuştu.
Öncelikle ülkemize geçmiş olsun. Ölenlere rahmet, kalanlara acil şifalar diliyoruz. Balıklıgöl'deki su Şanlıurfa Balıklıgöl'ü besleyen Direkli Havzası'ndan geliyor. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın güneybatısındaki sular buradan kaynak suyu olarak çıkıyor. Depremden 7 dakika sonra akiferlerdeki toprak yüzeye çıktı. Yani buradaki su renginin bozuşmasının tek sebebi hazirelerdeki suların içerisindeki toprağın yüzeye çıkması. Başka bir nedeni yok. Yani depremle birlikte seyreden bir olay. Bugüne kadar %40 açılma oldu. Bundan sonra da açılmaya devam edecek. Balıklar stresli oldukları için ilk günlerde gözükmediler zaten bulanıklıktan. Şu anda o stresin kalkmasıyla birlikte öncelikle büyük balıklar gözüküyor. Küçük balıklar gölün çeşitli noktalarındaki mağaralarda bulunuyorlar. Onlar da zaman içerisinde çıkacak. Tabii biz bu arada suyun oksijen miktarını, her şeyini kontrol ettik. Şu anda oksijen miktarı 8 miligram bölü litre seviyelerinde, yani gayet güzel bir seviyelerde. Sadece bulanıklık noktasından bir tereddüt oluşuyor. O da bu balıklar Cyprinidae dediğimiz sazangil ailesine mensup balıklar olduğu için dayanıklıkları çok yüksek. Dolayısıyla bu tip bulanıklıklara karşı dayanım güçleri çok yüksek. Ölüm oranlarına gelince de anormal bir ölümle karşılaşmadık. Klasik seleksiyona bağlı olarak doğal ölümleri var. Günde 2, 3, 5 diye normal ölümleri var. Şu anda da bugün aldığımız sonuçta 3 tane ölüm var. Yani bu da bizim için gayet normal. Daha önceki sonuçlarımızda hemen hemen aynı gidiyor. Tabii bu düzelmeyle birlikte insanların da morali yerine gelecek. Çünkü insanlar neden oldu diye korkuyorlar. Bu doğal bir süreç. Dolayısıyla zamana bağlı olarak düzelecek. 15 gün sonra inşallah ülkemiz gibi burası da giderek temizlenerek güzel günlerine geri dönecek.
Evet, hatıra fotoğraf çektir, buyurun.
Depremden dolayı mesela burası Balıklıgöl komple çamur haline dönmüştü. Ve balıklar mesela yüzeyde gözükmüyordu. Şu an çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun ki mesela şu an suyu güzelleşti, açık oldu. Balıklar gene gelmeye başladı. Geldik ailemizle dolaşmaya.
Vallahi kardeş çok güzel oldu. Hayır oldu. Ondan evvelki çok bozuktu, bulanıktı, kıpkırmızı olmuştu. Yani bu resmen ne bileyim ben ya. Dedik dünyanın sonu bu ya. Gümbür gümbür etti. Her taraf kıyamet koptu. Allah yardımcımız olsun. Ben deprem gördük de böylesi yok arkadaş ya. Resmen böylesi görünmedi yani. Allah'ın bir herhalde bu şey ya. Zulüm bize ya. Allah yardımcımız olsun. Ne yapalım? Kaderimizde bu da varmış demek ki. Çok şükür iyi iyi hamdolsun. Her tarafı güzelleşti. İnşallah bitti. Depremden sonra kıpkırmızı olmuştu. Bulanık, kıpkırmızı balık görünmüyordu bile. O şekildeydi. Ama şükür gene eski düzene bindi yani hamdolsun.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.